Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel sıcak bir yemek tarifim var. Kış mevsimlerinin soğuk günlerde olduğu bu günlerde bu tür yemekleri daha çok tüketmeye dikkat edelim. Tencereme bir yemek kaşığı tereyağı, kapya biberi ve soğanı güzelce kavuralım. Kabuklarını soyduğumuz patates ve patlıcanı küp küp doğrayalım. Suyun içinde biraz bekletelim. Yazın hazırladığım sostan şöyle bir kase ekleyelim. Elinizde yoksa domates salçasını kullanabilirsiniz. Çok az acılı olan biber salçasından biraz bir tatlı kaşığı ekleyelim. Kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuralım. Tuzlu suda beklettiğimiz patates ve patlıcanların suyunu döktükten sonra ekleyelim. Patatesleri sos ile güzelce kavuralım. Daha sonra şöyle kırmızı tatlı biber, biber salçası çok acılı olduğu için çok acı kullanmayacağım. Karabiber ve tuzunu ekleyelim. Bu yemeğe reyhan da güzel yakışıyor ama elimde yoktu. Eğer elinizde et suyu varsa et suyu kullanalım. Ben yarısını et suyu, yarısını da normal sıcak su kullandım. Et suyu yemeklere hem lezzet veriyor hem de sağlıklı. Yazın kuruttuğum birkaç biber de ekliyorum. Gerçekten güzel lezzet veriyor. Sizler de deneyin. İnanın bu lezzeti sizler de çok beğeneceksiniz. Kapağını kapatıp biraz pişmesini sağlayalım.
Biraz yumuşayıncaya kadar kaynatalım. Daha sonra bezelye, havuç garnitürü ben hazır konserve kullandım. Eğer elinizde taze varsa tabii ki kullanabilirsiniz. Ben konserve kullandım. Onu da ekleyelim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olur, videolarımı beğenir, küçük de olsa emoji veya düşüncelerinizi yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.